Erdoğan açıkladı, dünyada liderler arasında iki kişi kaldık, bir ben bir de Putin. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gaziantep'te katıldığı etkinlikte gençlerin sorularına yanıt verdi. Erdoğan, şu anda dünyada liderler arasında iki kişi kaldık. Bir ben varım, bir de Vladimir Putin var. Diğerleri hepsi elimine oldu dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gaziantep ziyaretinde Şahin Bey Millet Kütüphanesi'nde gerçekleştirilen Gençlerle Buluşma programına katıldı. Burada gerçekleştirdiği konuşmada A B D'deki seçim ve Suriye'deki durum başta olmak üzere dünya siyasetine ilişkin açıklamalarda bulunan Erdoğan, şu anda da dünyada liderler arasında zaten iki kişi kaldık. Bir ben varım, bir de Vladimir Putin var, ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir gencin, eski Almanya Başbakanı Angela Merkel'in, Özgürlük Anılar bin dokuz yüz elli dört iki bin yirmi bir adlı kitabındaki kendisine ilişkin bölümleri hatırlatıp, diplomatik ilişkilerdeki başarısını neye borçlu olduğu sorusundan sonra şöyle konuştu. Biz buna diplomasi atakları diyoruz. Yabancı liderlere karşı kullanılan ifadelerin önemli olduğunu belirten Erdoğan, ifadelerin yanında, onlarla olan diyalog mekanizmasını devam ettirmek çok çok önemli. Biz buna diplomasi atakları diyoruz. Bu diplomasi ataklarını devam ettirmek, dedi. Dünya liderleri arasında iki kişi kaldık. Şu anda da dünyada liderler arasında zaten iki kişi kaldık, diyen Erdoğan, bir ben varım, bir de Vladimir Putin var. Yani bunu ben olduğum için söylemiyorum. Yani vakayı söylüyorum. Tabi yirmi iki yıl bu fakirin görev süresi var, neredeyse bir o kadar da Sayın Putin'in var, diğerleri hepsi elimine oldu. Şu anda süreç devam ediyor. Temennimiz odur ki bu münasebetleri bu diyalog içerisinde sürdürmeye devam edelim, ifadelerini kullandı. Merkel'den sonra Almanya'da siyaset bitti. Merkel'in Almanya siyasetinde bir yeri olduğunu belirten Erdoğan, Merkel gittikten sonra Almanya'da siyaset bitti. Çok ilginçtir. Sevdiğim bir lider Schröder'dir. Schröder'in bize karşı olan saygısı çok çok farklıydı ve hakikaten iyi bir liderdi. Bizimle olan münasebetleri çok çok farklıydı. Ramazan'da mesela benim oturduğum masada Schröder, bira filan içmezdi. Böyle saygısı olan bir insandı, farklı bir insandı. Schröder ile şu anda hala diyalogumuz devam eder. Hatta zaman zaman Türkiye'ye geldiği de oluyor. Alman siyasetinde Schröder'in çok çok güçlü bir konumu var, temennim odur ki Türk siyasetinde de Schröder benzeri siyasetçiler olsun, dedi. Türk futbolunda siyaset var mı sorusuna Erdoğan'dan sürpriz yanıt. Erdoğan, Gençlerle Buluşma programında, Türk futbolunda siyaset var mı sorusuna dikkat çeken bir cevap verdi. Siyasetin girmediği yer mi var diyen Erdoğan, her yere maalesef siyaset bulaşıyor, ifadelerini kullandı. Oğlum kendini takdim etsene. Programa katılanlar arasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın torunu, Ali Tahir Erdoğan da yer aldı.
Programda söz alan Bilal Erdoğan'ın oğlu on bir yaşındaki Ali Tahir, kendisine imkan verildiği için teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, oğlum kendini takdim etsene, sözleri üzerine, benim adım Ali Tahir. Soyadım, Erdoğan. Bugün siyasi tecrübe kazanmış oldum ifadelerini kullandı. Erdoğan, başka bir üniversite öğrencisinin, sizce Türk futbolunda siyaset var mı, sorusuna şu cevabı verdi, siyasetin girmediği yer mi var? Her yere maalesef siyaset bulaşıyor. Pazartesi günü Rizespor, Gaziantep ile oynayacak. Şimdi ne diyeceğim ben, iyi oynayan kazansın, derler. Burada da iyi oynayan kazansın. Maalesef Türk futbolunda bu kadar kulübümüz var. Bütün bunlara rağmen başarıya gelince hep dip yapıyor. Bu kadar kulüp, bu kadar tesis ama buna rağmen dip yapıyor. Artık bunu aşmamız lazım. Gençlik ve Spor Bakanımız burada, inşallah bunu da aşarız.